Dosya işlenmesini talep ediyorum.
Bunların mevzumuzla alakası yok. O savların hepsi çürütüldü.
Hakim Hanım lütfen dinleyin.
Oturun.
Feride!
Oy, bunu yapmayacaktın.
Duruşmaya 10 dakika ara veriyorum.
Oo, bir aşk hikayesi var canım burada. Ha.
Evet, ara veriyorlar sonrasında.
<laughs> Tamam.
Evet.
Ama niye ara veriyor? Niye gitti şimdi?
Sinirlendi mi artık bilmiyorum ki.
Yani kendinize gelin, mahkemedeyiz deyip devam etseydi.
Ha. Öyle mi yapılmalı?
Gereksiz bir araya, evet, devam edecekti. Onda böyle, hayır yok tabii ki.
Bunun bir cezası var mı peki? Ha, yok mu?
Yani ben hakime, hanıma <laughs> hakim bey diyen o kadar çok insan duydum ki.
Bu arada ben de derdim büyük ihtimal hani.
<laughs> Yani evet, heyecanlandığı için insanlar söylüyor, yok cezası.
Evet. Evet.
Şimdi Hakime Hanım'a böylesi bir durumda Feride falan denmez tabii ki ama belli ki aralarında bir enerji var diyelim.
Evet.
Feride diyor bir anda. Normal şartlarda olabilecek bir şey değil ama farz edelim ki oldu. Hakim hanımın yaptığı şey doğru. Oturma ara verdi. Çünkü buradaki o ilişkinin bu şekilde devam etmesi doğru değildi bence. Senle benle konuşma, ismiyle hitap etme.
Sanığın böyle çok fazlasıyla şunu da ekleyin, bunu da yapın falan tarzında talimatları mahkeme heyetine, özellikle burası bir ağır ceza mahkemesi. Dolayısıyla hani buna çok fazla izin verilmez.
Biraz da çok üstten, sonuçta Kenan İmirzalıoğlu. Biraz üstten girdi biraz. <laughs> Yani orada yargılanan kişinin bu şekilde hitap etmesi ciddi sıkıntı oluşturacak. Hakim hanım doğru yapmış ama ilk başta o da biraz olayı duygusal boyuta getiriyor.
Burada tabii dramatik bir sahne çekmişler ama bu dramatik sahnedeki problem şu. Sanıkla reis, Ağır Ceza Mahkemesi olduğu belli. Reis arasında daha önceden bir tanışıklık var.
Hakime reis mi deniyor bu arada?
Yani reis deriz biz genelde veya başkan deriz.
Ha, öyle mi? Ha.
Ben bu tanışıklıktan dolayı bir kere zaten o hakim o davaya bakamazsın. Yani o davadan çekilmesi gerekir.
Bence reddi hakim yapılabilirdi. Evet, bir gönül ilişkisi varsa, nişanlıysa, sevgili olduğu belli oluyorsa ben olsam reddi hakim talep ederdim.
Hmm.
Bence sıkıntı. Yani ceza verecekse şöyle evet gönlü bir titrer yani.
Kararını etkiler.
O yüzden bir 2-3 yıl indirim yapsa sıkıntı. Bence olmamalı.
Bizde iki tane müessese var hakimin görevden ayrılması. Bir hakimin reddi, bir de hakimin çekinmesi.
Hmm.
Dolayısıyla hakim bu noktada çekinme kararı vermesi lazımdı. Aralarındaki o yakın ilişki tırnak içerisinde <laughs> gereğince. Çünkü doğru karar veremez, hakkaniyetli karar veremez.
Tabii canım, orada duyguları karışır yani işin içine.
Evet. Evet.